Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize yeni videoyla merhaba. Evet, tavuklarımızdan son durum bilgilerimizi sizlere aktaracağız. Bugün günlerden iki Mayıs Cuma. Ve bugün arkadaşlar bir ilk, ilk kılavuz yumurtamızı aldık. Bir tane, bir adet on beş tavuktan bir adet ilk kılavuz yumurtamız bugün geldi. iki Mayıs'ta. Sabrettik, azmettik. iki ay baktık bunlara. iki ayın sonucunda bugün yirmi birinci haftalık. Bunlar yirmi birinci haftada ilk kez kılavuz yumurtamızı aldık. Ee, kılavuz yumurtayı şu tavuğumuz verdi. Kızım bir bak bana. Kızım bir bak. Bu tavuğumuzdan ilk kılavuzu aldık. Bir gel kızım, bir gel, bir gel, bir gel. Gel bak, bak, bak bana, bana bak. Şöyle arkadaşlar. İlk kılavuzu bu verdi. Devamı gelir inşallah diyelim. Ee, şöyle hayvanlarımızı biraz yemledim bugün. Yem attım bugün biraz şöyle. Yemliyorum hayvanları. Ee, diğerleri daha gelmedi ama şu tavuğumuz ilk yumurtasını aldık. Yakın olanlar bakın arkadaşlar, şu tavuğumuz yakın. Şu yakın. İnşallah bunlar da e, yumurtlamaya başlarlar. Bugün gittim kümese, baktım bir sevinçle. İlk yumurtamızı aldık. İnşallah diğerleri de aynı şekilde yumurtlamaya devam eder. E, kimisi tabi orantısızlık var. Mesela şu tavuk, şu tavuğumuz biraz orantısız. Onların gelmesi biraz daha geçe sürecek ama diğerleri de yumurtlamaya vakti gelecek diyelim ve görüşmek üzere. Hoşçakalın.